altı bin kilometre yol yaptık. altı bin. Dünyamız tersine dönmüş olabilir. Bu gayet normal. Sizce tatile çıkmadan önceki bizim performansımız ile tatil sonraki performansımızı değerlendirdiğinizde ne düşünüyorsunuz mesela?
Çıkmadan önce yani her gün onda yatıyorduk. Ee, şey sabah altıda kalkıp koşu yapıyorduk. Şu an
Altıda değil, altı kırkta.
<laughs> Evet, altı kırk. Tamam abin onu düz yuvarlak olarak söyledi.
şu anda yani on bir on ikide yatıyoruz ve koşulara kalkmıyoruz.
Peki biz bu toplantıya girmeden önceki gün buraya kaçta geldiniz? Eve kaçta girdiniz ve Yusuf Emre kaçta yemek istedi?
Onda.
on,
Onda. Ondan bir önceki gün eve kaçta girdiniz?
bir,
Gece birde girdiniz değil mi? Ondan bir önceki gün kaçta girdiniz?
On.
on.
Ondan bir önceki gün kaçta girdiniz? on.
On.
Değil mi? <laughs> Artık onda yatan çocuklar onda eve girer oldular. Biz bu toplantıyı bu yüzden yapıyoruz.